Şimdi sistem bu. Dokunuyorsun. Şu Steve yazıyor ya. Şuna dokunuyorsun. on yazıyor ya. Şuna dokunuyorsun. Derece burada derece şeyi giriyorsun. Bak. yirmi yirmi iki yirmi iki dört tane okey diyorsun.
yirmi iki?
yirmi iki yirmi iki. dört tane dört tane.
yirmi iki yirmi iki. Tamam.
Şimdi burada ne diyor? Derece diyor. Mesela ben on bir yapmak istiyorum. on bir. Enter diyorsun. on bir olur. Ama ben on bir değil. Tekrar giriyorsun. Yani ben sana göstermek için bozmayayım diye. on. Tamam mı? Enter yapmadığım için bozulmadı. OK dediğim zaman şu anda sistem tamam. on. Tekrar çıkıyorsun abi. Burada OK diyor.
Tamam.
OK dediğim zaman sistem normale dönüyor. Tamam, şu anda yirmi iki yirmi iki şifresi.
Tamam tamam. Şifre.